Kıyak Motorcu kanalında herkes hoş geldi. Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim şimdiden. Biraz dolaşalım, sohbet edelim. Kafamda üç dört tane konu var. Katılır mısınız, katılmaz mısınız? Merak ediyorum. Motorumu biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Kuba Rubano yüz elli. Eski ismiyle Veloce yüz elli gençler. Titreme, A B S sorunu, enjeksiyon sorunu gibi onları halletmişler. Şimdi birinci konumuz, en önemli konuya sonra geleceğim. Birinci konumuz Türkiye'deki Çin malı skuter fiyatları. Şimdi Türkiye'de Çin malı skuter fiyatları. Gençler bunu seksen ikiye aldım. Ben bunu seksen ikiye aldığımda Ekim ayının sonunda Çin malı skuterlar R K S, Beatrix, Aurora Beatrix. La oğlum doğru gel ya. R K S Fresia, Aurora Beatrix. Yine R K S Real yüz yirmi beş ve yüz yirmi beş X, Motolux WoW yüz elli. Gençler bunların fiyatları yüz on beş bin liranın üzerindeydi aldığımda. yüz yirmi beş, yüz yirmi, yüz otuz, hatta iki bin yirmi dördün Eylül'ünde Fresia yüz otuz bin T L idi. yüz otuz altıya alan var. O yine, yine Aurora Maxi yüz elli. yüz otuz altıya alan var, yüz otuza alan var, yüz yirmi beşe alan var. O zaman en mantıklı motor buydu fiyat performans olarak söylüyorum. Kasa aynı. Hepsinin kasası aynı. Daha önceki videolarımda anlattım. Hepsinin kasası aynı. Alt motorla oynuyorlar. Alt motorda değişiklikler var. Ekran değişik bir de. Ön gösterge paneli değişik. Gerisi her şey, tekeri, vitesi, kolcuk, direksiyon her şey aynı. Bu yüzden Çin malı motorlara çok para vermenin bir anlamı yok. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Hepsinde parça sıkıntısı var. Hepsinde kalite düşük.
Kırmızıda bekleyelim. Hatta benim en çok canımı sıkan bir nokta da var gençler. O da şu. Yani Google'a girin, siz de işte Çin'de scooter fiyatları diye yazın. on yedi bin lira. Abi Google'a girin bakın. Bizim motorlar on yedi bin T L. on beş bin T L. Tane fiyatı bunlar. Ya bu adamlar bunu işte beş bin tane alıyor, on bin tane alıyor. Bu adamlar yani bunu Türkiye'ye getiren distribütörler daha düşük rakamlara bu, bu fiyata ya daha düşük fiyata bu motoru alabiliyorlar. E şimdi bunu on beş bin aldığını sayalım. seksen bine veriyor. Yani enteresan. İnanın Fresa dediğiniz motoru da işte Beatrix dediğiniz o su soğutmalı motorları da yirmi binden fazla değildir. Aynı, sadece bir şey var. Radyatör. Küçücük bir radyatör, iki tane hortum var. Su hortumu. Birisi çıkış, birisi giriş. Yani demem o ki gençler, adamlar yirmiyi alıp yüz otuza satıyorlar. on beş alıp seksen seksen beşe satıyorlar. Yani üzülüyorum. Ülkede üzülüyorum yani. Çin malı motora yüz otuz milyar veriyoruz. yüz otuz bin T L veriyoruz. Ya hocam Çin malı motor yüz otuz bin ama Japon'da pahalı, doğru. En son şeye baktım. Zam gelmiş yeni. P C X gençler. iki bin yirmi beş yeni P C X. T F T ekranlı. Siz de fiyatına bakmışsınızdır. iki yüz bin T L. Abi yüz yirmi beş C C motor iki yüz bin T L. Ya bu nasıl olacak? Nereye gidiyor bu iş, anlamadım ben. Bak inanın o iki yüz bin olunca, Japonlar iki yüz olunca bu bizim Çinlere, meydan Çinlere kaldı. Adam tutturabildiğine. Yani ver iki yüz bin ona, ee, bizimki de yüz kırk, yüz otuz. Nerede kalmıştık? Abi P C X iki yüz bin lira olunca meydan Çinlilere kaldı demiştik. yüz kırk, yüz otuz, bakın şurada Mart'tan sonra var ya yüz elli yaparlar. Yani bu kasa yüz elli C C motoru sırf su soğutmalı diye yüz elli bin T L yaparlar. Ben anlamıyorum. Anlamak da zor. Yani on beş bine yirmi bin aldığım motoru getirip burada yüz elli bine satmak, yüz otuz bine satmak. Bakın bu motorlar için diyorum. Daha önce demiştim ben bunu. Bunların hepsi aynı. Alt motor için diyorum. Alt motor, alt motor crank, işte alt motor silindir kapağı, işte piston, sekman, neyse yani. Alt motor işte ne olsun, volan. Volan dişlisi, neyse artık. Crank.
Bunlarda sıkıntı var. Bizim gençler de sağ olsun. Bizim toplum enteresan. Alıyor yüz elli C C motor. Orasıyla oynayayım, burasıyla oynayayım, burasını değiştireyim, burayı yapayım, yayını değiştireyim, balatayı şundan yapayım, kayış böyle olsun. İşte ortasından ön e, varyatörün işte gideyim C N C'de bir milim aldırayım, yok pul koyayım. İşte motor yüz kırk yapsın, yüz otuz yapsın. Lan oğlum, yüz elli C C motor yüz otuz yüz kırk yaparsa o krankı kucağa alırsın. Pistonu, silindiri kucağa alırsın. Segmanı kucağa alırsın. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu motor, ha benim şu motor gençler. En son yaptığım denemede fabrikasyon kayış. Stok hali. on beş gram bagayla denedim, yüz on yedi yaptı. Bu kadar. Ha yüz on yedi derken enteresan, bu motor için söylüyorum. Abi düzde de yüz on yedi yapıyor. Yani düz yolda gidiyorsun yüz on yedi yapıyor. Rampa aşağı gidiyorsun yüz on yedi yapıyor. Güç var motorda. Yani o gücü yüzde de sağlıyor sana düz yolda. Mesela bu motor altı bin beş yüz seksen yapıyor. altı bin beş yüz devirde seksen yapıyor gençler. on bin devirde de yüz on yedi yapıyor. Ha şimdi biraz eskisin kayış. Şöyle bir iki bin kilometreye gelsin. Yeşil bando takacağım on beş gram bagayla yüz yirmi beş yaptıranlar var. Bir şey söyleyeyim mi? Yani yüz elli C C motora yüz yirmi beş çok güzel. Çok güzel gençler. Ha ideal hızı nedir? Bu motorun ideal hızı şehir dışında doksan yüz. yüzün üstü motoru yer. Bunu kafanıza yazın. Bu motor için demiyorum. Bütün yüz elli C C'ler için söylüyorum. İstediğin gibi oyna motorla. Abi yüz yirmi yapıyorsa, yüz yirmi beş yapıyorsa bunun hızı yüz. Bu kadar. Gelelim diğer bir meseleye gençler. Haftaya biliyorsunuz İstanbul'da motor fuarı var. Motoshow motor fuarı var. Motor fuarına gidecektim. Abi bir baktım ki aldığım duyumlara göre fuara birçok büyük marka katılmayacakmış. Aklıma gelenleri söyleyeyim. Duymuşsunuzdur belki ama abi Kawasaki yok. Yamaha yok. Honda yok. Bajaj yok. Suzuki yok. K T M yok. İtalyan, İtalyan markası neydi ya? Vespa yok. Abi bunlar olmayınca neye gideceğim ben? Çinli markaları görmeye mi gideceğim? Aurora'yı, R K S'yi, Motolux'u gezmeye mi gideceğim? Ya böyle bir şey olabilir mi? Zaten Kawasaki çoktandır katılmıyor fuara.
Ya şimdi vazgeçmek üzereyim. Yani bilmiyorum. En son pazartesi salı karar vereceğim ama gitme kararı, gidip de kendi motorumu mu çekeceğim orada? Ne, ne yapacağım? R K S Fresa'yı mı çekeceğim? Motor üstü mü çekeceğim? C F Moto'yu mu çekeceğim abi? Ya şöyle B M W yok abi. B M W yok. Yani B M W fuara katılmıyor. Ne olacak? Ya zaten alamıyoruz motorları. bir milyon lira bu motorlar. Bir Goldwing'in üzerine oturamazsak, G S bin üç yüzün üzerine oturamazsak, K T M bin iki yüz doksan Super Duke'ün üzerine oturmadıktan sonra, şöyle <clears throat> yüksek C C'li skuterlara bakmadıktan sonra ne yapacağım abi? Yani insan düşünüyor. iki bin on altıda gitmiştim. on sekizde gitmiştim. Tabi o zaman video çekmiyordum böyle. Yani kanalım, kanala atmıyordum. Aslında iki bin on beşten beri hızlandık bu işler ama yani bütün markalar oradaydı. Çin malına da bakan yoktu ya. iki bin on beş iki bin on altıda Çin malı standa giden yoktu. Boştu, sinek avlıyorlardı. Şimdi Çin malı motor iki yüz bin lira olunca ya Türkiye'de hesap döndü abi. Keser döner, hesap döner. Gün gelir hesap dönere döndük. Çin malı motora İstanbul'a fuara gideceğiz. Ya iki bin on beşte bunu deselerdi ya gidişine derdim ya. Gidişine manyak manyak olma derdim. Demin ki konuya geri gelmek istiyorum. Size bir şey soracağım ama samimi cevaplayın, samimi yorum yazın. iki yüz bin liraya P C X mi alırsınız? iki yüz yirmi bin liraya iki yaşında, üç yaşında yirmi bin kilometreye geçmeyen Forza mı alırsınız? Forza iki yüz elli. Ya ben Forza alırım abi. Yemişim P C X'ini. Ya bu P C X'i Aralık ayında yüz otuz dokuz bin liraya, yüz otuz sekiz bin liraya verdiler. Abi ekran değişmiş sadece. Birkaç değişiklik var. Birkaç tane değişiklik. Çok basit. Yani motorun ne hızı artmış, ne çekiş artmış, ne beygir artmış. Abi motorun üzerine altmış bin lira zam geldi. altmış bin T L. Eski rakamı hala konuşuyoruz bu arada. altmış bin T L zam gelir mi ya? altmış bin T L. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani P C X alacaksan, böyle yüz yirmi beş C C motor alacaksan, Japon olacaksa bu, şu an sahibinden girin. Abi yüz kırk beş bin liraya nakitte aradım sordum Samsun'da. yüz kırk beş bin liraya nakitte S H yüz yirmi beş veriyorlar. Ya T F T ise T F T. Ön arka A B S. Büyük lastikler. Abi altmış beş, elli beş bin T L var arada. elli beş bin T L'ye fark var. Değer mi?
Hesabı siz yapın. Ben arka A B S diyorum bakın. Yani değmez, değmez. iki yüz milyar ya. iki yüz bin vermem abi. yüz yirmi beş C C motor için samimi söylüyorum size. Japon'da söylüyorum bunu. Abi yüz elli bini geçmemem lazım. yüz elli bini geçiyorsam iki yüz elli alırım, ikinci el alırım abi. elli bin de alırım. Ne olacak abi? Japon değil mi? elli bin kilometrede al bin. Ama seksen bin lira. Bakın bir şey söyleyeceğim size. Bir daha söylüyorum. Abi Çin malı scooter'da bu şekilde olanlar için söylüyorum. Daha ucuzları var. Normal standartları var. Kalıp olarak söylüyorum. Kasa olarak. Abi yüz bin geçilmez. Bak yüz binden fazla vermeyin. Gidin. Sahibinden konuda ikinci el alın. Su soğutmalı da alıyorsanız ikinci el alın. Abi yüz bini geçmeyin. Kafayı mı yediniz? Ya on iki taksit yüz kırk bin. Lan böyle bir şey olabilir mi? Git yüz kırk beşe bankadan çek lan. Lan kredi çek lan bankadan. yüz kırk beş bine git S H al. Ya da adamlar yüz altmış bini, bakın yüz altmış altı bini pardon. Adamlar yüz altmış altı bini yediye bölüyor gençler. S H için diyorum. Gençler motorlarınızı tapakaz kullanmayın. Bakın tapakaz bu motorlar için söylüyorum. Kullanmayın abi. Malzeme geri dönüşüm malzemesi. Çok kaliteli değil. Piston sekman geri dönüşüm malzemesi. Çok kaliteli değil. Silindir. Yani motoru yemeyin. Ha, alıyorsun. Ya oğlum madem hıza merak ediyorsan git racing al. Yüksek C C al. Ya yüz yirmi beş C C alıp yüz elli C C alıp da ya kaç göreceksin? iki yüz mü göreceksin? Ya fabrikanın değeri var. Ya adam yazmış ya yüz yazmış, yüz on yazmış, yüz yirmi yazmış. Maksimumuzu söylemiş adam sana. Neyin peşindesin? Sonra motoru yiyorsun. Ya sonra şikayetler nokta com'da yok beş binde kırak dağıttı, yok silindir böldü, çizildi, yok enjeksiyon patladı, hava fişe... La oğlum eti ne budu ne, eti ne budu ne? Ya yersin motoru. Aa yetmişle gidiyorum. Gaza maza bastığım yok. altı bin devirde yetmişle gidiyor gençler. Normalde seksen yapıyor altı bin beş yüzde de. İşte üst geçide dönelim. Benim motorumda gençler herhangi bir en sevmediğim şey titreşim. İnanın bir titreşim veya trim sesi yok. Herhangi bir takırtı tukurtu yok, cızırtı yok. Şuradan geliyordu. Daha önce söylemiştim videolarda gençler. Bana da çift taraflı mat koydum altına. Vidalarını gevşettim. Hiçbir şey kalmadı gençler. Yolda titreşim yok. Elimi salıyorum. Ok gibi gidiyor. Şasede sıkıntı olsa motor ok gibi gitmez gençler. Şasede sıkıntı olan motor ok gibi gitmez. Bir son top speed deneyelim mi? yüz on yedi demiştik ama yine de gaza geldim. Hadi oğlum. Ayrıl da gel. İşte viraj var. Viraj sıkıntı. Biraz da kapanalım.
Kayış eskimiş. yüz on sekizi gördük. Kayış çok incelmiş gençler. Kayışa baktım. Yeter. Çok yaptım. Belki kameraya çıkmamıştır ama gençler yüz on sekizi gördüm. <clears throat> Motor skuterlar için geliyor. Öyle beş yüzde falan rodajı bitti. Hadi basayım. Basıyoruz ya. İnanın iki binde açılıyor. Bu motorlar iki bin kilometre demeden tam olarak performans vermiyor gençler. iki bin kilometre açılıyor bu motorlar. iki binden sonra yakıt da düşer. Sessizlikte de sağlanır. Titreşim azalır. Tabii iki bine kadar beş yedi motoru şu an yedi yüz altmış dörtte. Yani inanın bu üçüncü top speed'im. Bu kadar. seksen, yetmiş, doksan geziyorum. Yani rodajdan bu tarafa. Alışması lazım abi motor. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın. Şimdi kayışı değiştirince yüz yirmi beş yapıyor diyelim bu motor. Tamam, yapacak zaten. yüz yirmi beş yapacak. Abi yüz yüz giderim, yüz yüz bu kadar. Yani yeter abi. yüz elli C C çift malı bir skuter için. yüz yüz giderim abi. Basalım. Hava güzel ama rüzgar, hava yoğunluğu yüksek. Rüzgar yarmak zor. Ha öyle bir cam alacağım gençler. G P Composite tur camı biraz uzun böyle. Ayna uzatma ve arka çanta. Artık bizim mevsim başlıyor. Bana şunu diyen de var. Ya işte benim motorum var. Ee, yani kasa olarak bundan değil. Yani standart klasik kasalarda. O da yüz yirmi beş, ee, yüz on yapıyor. Ya sizin motorda gitmiyor. Abi Passat da yüz altmış yapıyor. Broadway de yüz altmış yapıyor. Aynı güveni veriyor mu? Aynı konforluğu veriyor mu? Frenler aynı mı? Tekerler aynı mı? Yol tutuşu aynı mı? Sağlamlığı aynı mı abi? Ya ben de yüz yirmi beş C C var. He, elli liraya aldım, tamam. O da yüz on beş yapıyor. Güzel. Ya anlatıp duruyorsunuz bu motorları diyor. Ya kardeşim, tekerler büyüdükçe yol tutuşu artar, güvenlik artar. A B S önemli. Motorun şu rahatlığı, oturuş pozisyonu önemli. Havadan gidiyorsun ya. Ya taksinin crossover'ı var değil mi? Jeep'i var değil mi?
Ya bu da scooter'ın crossover'ı. Çin malları için diyorum, sakın bakın. Ben Çin malı iyidir demiyorum. Bu motorlar çok iyi demiyorum. on yedi bin lira abi Çin'de bu motorlar. Bu da scooter'ın cross'u gençler. Güzel, ben oturuşunu seviyorum, gidişini seviyorum. Rahat. Güven veriyor abi. Nasıl iyi arabada iki yüzle gidersin, hızı belli etmez. Ama kötü arabada yüz yirmi ile gidersin, hızı belli eder. Bu da öyle abi. Bende de diğer skuterlardan da vardı klasik böyle. Quantum vardı. Z C yüz elli vardı. Abi seksende bile böyle korkuyor insan. Bir titreşim, bağırma. Ya bunda yüz on sekiz yapıyorum. Ya yüz otuz sekiz yapsa da ayrı çık. Değişen bir şey yok. Korku, korku yok. O hissi verilmiyor. Yani güven hissini veriyor sana. Motor böyle dağılacak gibi durmuyor. Böyle ötmüyor abi. Bal arısı gibi. Bu Honda ve Yamaha'ya silindir çapını büyütüyorlar. Yani silindir çapıyla oynayıp yüz kapakla, pistonla, sekmanla, enjektör, enjektörle abi C C yükseltiyorlar. yüz elli, yüz elli beş C C, iki yüz yirmi C C yapıyorlar. yüz yirmi beşi yüz altmış yapıyorlar. yüz seksen yapıyorlar. Abi ama takılan parça abi. Fabrikasyonu Japon değil. Ya sanayi abi. Markala B R T işte. Yok C R T. Takıyorlar doğru, güzel motor işte yüz elli beş yapıyor abi. yüz elli beş C C motor yüz elli beş yapıyor. yüz altmış yapıyor, tamam mı? yüz elli yapıyor. Abi bu motorun ben sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Şahsi fikrim. Yıllardır bu işin içindeyim. Yani ben yüz yirmi beş C C motorun yüz seksen C C yapılıp yani uzun süre gideceğini düşünmüyorum. Ha, kısa vade güzel. Anlık güzel. Torku güzel. Doğru. Ha, orijinal değil abi. Orijinali bozulduğu zaman bak şu motorla bak enjeksiyonla oynayabilirsin. Belki biraz daha benzin kat katabilirsin. İşte kayışla oyna. Bagayla oyna. Tamam mı? İşte yağ oyna. Ama abi ben şimdi bu motoru yüz elliyi bu şu yüz seksen yapsam tamam belki yüz on sekiz değil de yüz otuz sekiz yapar. Yapar. Ama on binden olacak ya. yirmi binden olacak abi. Yani motoru komple bitirmek de var. Bir arkadaşım P C X aldı Aralık ayında. Çok da güzel fiyatı aldı. Çok da güzel. Bakın parça kalitesi için demiyorum. Honda'dır, kalitelidir, dayanıklıdır, çok güzel. Sorunsuz. Yola çıkarsın. Abi kolayına sorun yaratmaz. Gidersin, tamam mı? Parçasını bulursun. Ama şimdi onu sürdüm. Sonra bunu sürdüm. O da ayrı bunu sürdü. P C X'i sürdü. Abi bu daha güzel dedi. Yani şu hissiyatı, gidiş hissiyatı. Yani bir fark göremedim dedi. Hatta ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın. Sürüş zevki olarak söylüyorum. Ya sakın yanlış anlaşılmasın.
Gidiş, A B S'nin çalışması çok güzel. Yol tutuşu çok güzel. Abi bu yapıyor yüz on sekiz, az önce gördünüz. Bunu yüz yirmi beş yaptıracağım. Sadece kayış alacağım, bu kadar. Şu Ramazan bir çıksın. Güzel bir Japon Honda kayış alacağım. Ben yüz bini geçemiyorsam, hatta seksen seksen beş bin arası param varsa, abi al bundan bin, Allah'ını seversen. Adam gibi bin, bakımını yap, yağını değiştir. Mesela üç bin dört bini bekleme. bin beş yüzde yağını değiştir abi. Bin, her binde yağını değiştir. Bu motorlar için söylüyorum. İnanın uzun yıllar binersiniz. yüz yüz her yere gidersiniz. Gelelim diğer bir konuya. <clears throat> Diğer bir konu sevgili gençler. Yaşıtlarım için de arkadaşlar, dostlar, baylar, bayanlar. Bakın eldiven, kask, üzerimde asfalt için dayanıklı, içi kışlık motosiklet pantolonu var. Üzerimde bugün deri mont giydim ya. Normal motosiklet montum var. Çok pahalı değil. altı yedi bin lira mont. Ekipmansız gitmeyin gençler. Ekipmansız gezmeyin. Ekipman önemli. Düşer, düşünce anlarsınız bunu. Ya şu asfalta eliniz değerse bunu anlarsınız gençler. Elinizi yere vurduğunuz zaman ilk düştüğünüzde elinizin parçalandığını anlarsınız. Dizinizin parçalandığını, poponuzun yüzüldüğünü. O zaman anlarsınız. Yapmayın. Bu motorlar hız motoru değil. Abi bunun iki yüz elli C C'si, Çin malları için söylüyorum. iki yüz elli C C Çin malı bu, bu kasadan piyasada var. Abi bunun iki yüz elli C C'si abi yüz elliyi görmüyor ya. Adam rampa aşağı gidiyor yüz elli abi. Maksimum. Farklı markaları var. yüz elli abi. Sen yüz yirmi beş C C motora yüz elli yaptırmaya çalışıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak yani? Bakın motor, bir şey söyleyeyim mesela, enteresan bilgi vereyim size. Aşağı yukarı. Gittiğim yolu bilmem. Yani yarım saat kırk dakikadır çalışıyor motor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi su soğutmalı olsun, hava soğutmalı olsun. Böyle bir skuterla gidiyorsanız gençler, ya yolda size belli eder. Yani gazı verirsin, gazı açarsın böyle. altmışta gidiyorsun diyelim, yetmişe çıkmaz abi. Niyeti yoktur çıkmaya. Anla ki motor artık sıkışmak üzere. Sıkışıyor ve güç oluşmuyor motorda demektir. Motoru durup soğutman gerekir.
Yani güç kaybı yaşarsın. Bazen tekleme böyle vurar. Zaten vursa hayrını gör. Böyle hafif bir silkeler. O zaman hayrını gör gençler. Ya bu motorun var ya, bak samimi söylüyorum size. Kağıt üzerinde on bir buçuk beygir yazıyor ya. Ya yemin olsun bence daha fazla. Ya yüz elli kiloysa bu motor, kim ağır bir motor. Abi ben sekiz dokuz beygirlik motorlara da bindim. Gitmiyordu abi bu. Gazı açıyorum ya, basmadım şu anda. Abi anında ya. Anında seksen yüz. Rampada çok güzel. Anında abi. Ya. Bakın A B S lambası yandı. Şimdi sönecek. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kıyak Motorcu kanalından hepinize hayırlı günler.